Oyuncular, şimdi uyku vakti. Ama gözlerinizi sakın kapatıp uyumayın.
Aa, uyumayın diyor, neden?
Hey, sen, seni tanıyoruz. Yanımıza gel.
Ne oldu golemler?
Bu gece kavga çıkacak. Gel, takımımıza katıl. Seni seviyoruz.
Aa, sağ olun golemler. Takımınıza katıldım. Birazdan ışıklar kapanacak ve kavga başlayacak. O zaman hadi başlayalım. Hadi kavga başlasın. Cadılarla kavga. Cadılarla kavga ediyoruz resmen. Saldırın golemler. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Aa, kusura bakmayın. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya, hepinizi geberteceğim. Bana kimse zarar veremez cadılar. Size, size nasıl bir şey olmuyor? Gelin lan buraya. Lan gelin lan buraya. Gel buraya cadı. Gel buraya. Golemler saldırın şuna. Yoksa bu hepimizi öldürecek. Saldırın şuna çabuk. Ne? Seni bıçaklarım ha. Gel lan buraya. Şu cadılara bak ya. Siz resmen hastasınız. Evet, birkaç tanesi daha öldü. Golemlerimizden biri de zehirlendi. Ay, merdiveni kırdım.
Golemlerin hepsi zehirlendi. Aa! Evet, bu da öldü. He? He? Buna vuramıyorum. Ne dayanıklı çıktın sen be. Ben... Neredesiniz golemler?
E, efendim, tüm cadıları öldürdük. Öldürmediğimiz cadı kalmadı. Sanırım bu oyun da bitti.
Evet, bence de. Acaba sıradaki oyun ne?
Onu bilmiyorum efendim.
Hadi o zaman gidip bakalım. Hmm. Aa! Ya bana. Kabus mu gördüm ben? Ya deminden beri rüya görüyormuşum ya. Ben en son benim en son evime haciz gelmişti. Sonra ben sonra evimdeki tüm eşyalara el koymuşlardı. Sonra da ben köye gitmiştim. Köyde yerde bir tane yiyecek bulmuştum. O, o yiyeceği de yiyince zehirlenmiştim. Sonra da ölmüştüm ben. Tuhaf bir kabus görmüşüm ben. Neymiş hepsi? Acaba evimdeki eşyalar hala var mıdır ki? En sonunda Squid Game'e katılmıştım. Ama o hala burada. Yeni bir şehir yaptıracağım kendime. Böylece daha güzel, böylece daha güzel bir şehirde yaşayacağım. Neyse. Kendime çok güzel, daha seveceğim bir şehir yaptıracağım. Şimdi yeni şehre doğru gidiyorum.
Ve Mustafa tuhaf bir rüya görür. Her şeyi gerçek sanar ama bu bir kabustu sadece. Ve Mustafa yeni bir şehir bulmak için yola çıkar. Yeni bir şehre gider. Bu hikaye de burada sona erdi. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.